Fuzul Ev Business Time'ı sunar.
Sevgili Kanal Avrupa izleyicileri, Business Time'a hoş geldiniz. Bu ilk programımızda siz değerli izleyicilerimize dopdolu bir program hazırladık. Avrupalı Türklerin kanalı, Kanal Avrupa'da kariyer, iş dünyası, kültür ve sanat programı Business Time'da her cumartesi saat 10'da 50 dakika sizlerleyiz. Sevgili Kanal Avrupa izleyicileri, bu hafta Fuzul Ev Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Eyüp Akbal ile bir söyleşi yaptık. Türkiye'den ev almak isteyen Avrupalı Türklere faizsiz, kredisiz, ara ödemesiz ve peşinatsız ev almanın kolaylıklarını anlatıyor.
1992 yılında Fatih'te İskenderpaşa'da küçük bir dükkanda başlamıştı Fuzul'un hikayesi.
İlk olarak Fuzul Dış Ticaret adı altında bir şirket kuruldu. 2000'li yıllara geldiğimizde hem müşteri portföyümüz çok gelişmişti, hem de artık bilinen bir marka olmanın vermiş olduğu bir sorumlulukla Türkiye'de yeni bir dönem başlıyordu. Sırasıyla Kartal'da Serra Park projesi gerçekleştirildi. Akabinde Kağıthane'de Meva Evleri ve tekrar Başakşehir'de Kent Ariva projesi, Kent Neriva projesi, Kent Evila projesi. Evila projesinde bir konsept farklılığı vardı. Hem villa hem apartman konsepti ikisi bir arada gerçekleşti ve son derecede marka bir konut proje oldu. Ve ondan sonra da Başakşehir'in ilk alışveriş merkezi olan Olimpa Alışveriş Merkezi hayata geçirildi. 2011 senesinde o dönemin Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle açılmıştı. Aynı zamanda da Türkiye'de bir ilk olan bölgesel AVM konseptinde gerçekleştirilen bir AVM. 44 metrekare kapalı alanı 82 tane dükkandan oluşan bir kompleksti. Bu bir yaşam alanıydı. Ve hemen yanı başında Olimpa Rezidans, bu da bölgenin ilk rezidans konseptinde yapılan bir çalışmaydı. Başakşehir tabii ki son yıllarda hızla gelişen bir yerleşim birimi oldu ve İstanbul'un da yıldızı parlayan, özellikle yabancı yatırımcılar tarafından çok ciddi anlamda ilgi gösterilen bir bölgeydi. Fuzul buranın ilk şirketi olması, inşaat firması olması, ilk müteahhit firması olması, ilk yatırımları yapan firma olması sebebiyle de çok ciddi anlamda bir ilgi görüyordu. Ve bu çalışmalarını da hızlı bir şekilde sürdürüyor. En son çalışması Vadiyaka projesi. Vadiyaka projesi diğer yaptığı çalışmalar gibi marka projelerden bir tanesi. Vadiyaka projesi 360 daire artı 75 tane dükkanla oluşan bir projedir. Başakşehir'in en gözde noktalarından özellikle Kent Hastanesi'nin, Olimpiyat Stadyumu'nun, Kanal İstanbul'un ve 3. Havalimanı'nın ekseni ve 3. Köprünün aksi üzerinde olan bir lokasyonda 350 daire artı 82 dükkandan oluşan bir projedir bu. Bu projede çok ciddi anlamda bir ilgi gördüğü hem yerli yatırımcılar hem de yabancı yatırımcılar tarafından Fuzul grubunun ortaya koymuş olduğu çalışmaların her biri bir marka proje ve marka konut projeleri olarak değerlendiriliyor ve ilgi görüyor. Özellikle bu şekilde değerlendiriliyor. Tabii ki bunun en büyük özelliği Fuzul'ün geçmişten gelen bir güvenilirliği, geçmişten gelen bir çalışması ve orta sabırla ve istikrarlı büyümesini müşterilerle paylaşması ve buna karşı oluşan güvenin bir eseri olarak görmek lazım. Fuzul grubun yeni bir projesi Fuzul Ev olarak orta ve dar gelirli kesimleri ev sahibi yapmak üzere ortaya çıkarmış olduğu bir projesi var ve bu proje Fuzul Ev adıyla bilinmekte. Bu projenin en büyük özelliği yine otomotiv kampanyasında ortaya koyduğumuz düsturlar ve çalışma prensipleri doğrultusunda aynı şekilde Kişiler gruplarına göre ve ödeme planlarına göre, gelir düzeylerine göre ve istedikleri bölgeden, istedikleri noktadan alabilme imkanı sunan bir sistem geliştirdi. Bu da çok kısa sürede tüketicilere sunuldu ve büyük bir beğeni topladı. Bütün bunları bir araya topladığımızda bu bize şunu gösteriyor. Fuzul 23 yıllık geçmişinde ciddi anlamda bir değer kazanmış. Hem müşteri nezdinde, hem Türkiye genelinde, hem tüketiciler nezdinde güzel bir imaj kazanmıştır. Bu açıdan Fuzul'un en büyük özelliği güven unsuru ve güvenilen bir kuruluş olması. Eğer Fuzul yaptıysa en iyisini yapmıştır düşüncesi hasıl olmuştur. Bu vesileyle de Fuzul olan güven gün be gün artmaktadır.
Bu hafta Medical Time bölümümüzde özel referans klinik laboratuvarına konuk olduk. Doktor Ahmet Kural ve Doktor Ferdi Özbakır'ın laboratuvarlarında yapmış oldukları klinik testler hakkında bilgi alacağız.